Bulunuyor. Ozanlar Diyarı Mavi şehrimize hoş geldiniz genel başkanım. Sefalar getirdiniz. Hak, hukuk, adalet ve halkımızın değerlerini yüceltme mücadelesidir. Bu mücadeleyi verirken öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Onun için her hafta salı akşamları eğitimler düzenledik, düzenliyoruz. Video konferanslar yoluyla sürekli olarak kendimizi her hafta eğitiyoruz. Yetmez dedik ve sürekli olarak partimize yeni üyeler kattık. Biliyor musunuz, son bir yılda yüz bin yeni kadın üye kattık. Yüz bin. Buradaki sayımızı da inşallah arttıracağız, daha da arttıracağız. Ama her geçen gün ailemizi büyüttük, güçlendirdik.
Yalnız birinin yüzyılımızın gerektirdiklerini elde etmesiyle yetinirse o toplum
Oysa ki Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarıyla, projeleriyle, kurucu ve kurtarıcısından aldığı güçle bugün dimdik ayaktadır ve iktidar yürüyüşünü de sürdürmektedir. Onun için sizden şöyle bir basit talebimiz var. Ben bunu ayin olarak her gün yapıyorum. Seçime çok az zaman kaldı biliyorsunuz. Yani her an erken seçim olabilir. Olmadığı koşulda da zaten çok az zaman kaldı. Bir yıldan az zaman kaldı. Her gün başınızı yastığa koyduğunuzda, akşam olup da başınızı yastığa koyduğunuzda ben bugün ülkemi karanlıktan aydınlığa taşımak için ne yaptım sorusunu sorun. O gün bu yönde bir şey yapmadıysanız da çok üzgünüm ama uykunuz kaçsın. Çünkü benim öyle oluyor. Her günün hakkını vermemiz gereken bir dönemden geçiyoruz.